Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Caroline abla.
Ay geldi mi?
Geldi abla yukarıda.
Mustafa?
O da uyuyor abla, şimdi yemek yedirdim.
Melike. Sen yarın ve ondan sonra birkaç gün gece de burada kalacak. Tamam? Çünkü benim bir iş var. Ben birkaç gün evde olmayacak.
Tamam da ücret meselesi ne olacak abla?
Ben sana fazladan para verecek.
O zaman tamam oldu abla.
Tamam, sen git. Merhaba.
Hoş geldin. Sen de mi dertlisin? Ha? Sen de mi efkarlandın? İçeceğim lan.
<laughs> Yok. Ben etmeyecek.
Olmaz ilaç sineyi sat aleme.
Ben yarın Belçika'ya gidecek.
Ne? Başka mı?
Evet. Ben yarın Belçika'ya gidecek.
Ba, nereden çıktı bu?
İş için.
İş için. Sen ne iş yapıyorsun? Hangi şirkette çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Benim çalıştığım şirket için. İş için.
Tamam, ne işi bu?
Şirketin adı Asfaya Porselen.
Ha?
Asfaya Porselen.
Değişik ismi varmış. Ne iş yapıyor bu şirket?
Sanayide kullanılıyor. Porselen elektrik parçalar yapıyor.
Hmm, hmm, hmm. <laughs> Belçika'ya porselen mi satacaksınız siz? <laughs>
<laughs> Belki. Ben bilmiyorum o kadar.
Kimle gidiyorsun? Kaç kişi?
İş arkadaşı işte. Sen ne yapacaksın ben kimle gidiyor? Ben sana sordum, sen Bursa'ya kimle gittin? Sen bana söyledin, sen Cemile'yle beraber gittin. Ha? Şimdi sen bana soruyor. Ben yarın gidiyor. Senin haberin olsun Ali.
Mustafa ne olacak?
Bakıcı kız burada kalacak, Melike. Geceleri de Mustafa bakacak. İyi geceler.
Olmaz ilaç. İlaç. İlaç.
Hi. I have a two-room reservation for Kenan Çetin and Caroline Akarsu.
Just a second, please. Room number three hundred three and three hundred five.
Thank you. Benim hemen bir toplantıya katılmam gerekiyor.
Ben de gelecek sizinle beraber.
Yok, gelmene gerek yok. Thank you. Toplantı bitince ben seni ararım. Çok bekletmedim değil mi?
<clears throat> Mühim değil.
Her şey yolunda mı?
Evet, geldiler, yukarıda bizi bekliyorlar.
Gidelim mi?
Tabii gidelim.
Hello?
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 Hello.
Is everything ready?
Yes. Did you bring the money with you?
Yes.
Ekrem Bey, acaba numune görebilir miyiz?
We want to see the samples. You will load the weapons into the ship and you will get the rest of your money in Istanbul. Okay?
Okay. Deal.
Ekrem Bey, sizi Caroline'le tanıştırayım.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de.
Ee, ben sanki sizi bir yerden tanıyor gibiyim. Hani sizin eşiniz, eşinizin işi yani denizci miydi, kaptan mıydı, neydi?
Evet, e, Ali Akarsu.
Alakası.
Ali Kaptan, Caroline Hanım'ın eşi olur. Kendisi gemicilik işlerimizin başında.
Anladım. Ee, hatırladım, evet, evet.
Ee, Caroline Hanım bana mali konularda yardımcı oluyor. Kendisi o nedenle burada. Ama e, bir takım nedenlerden ötürü e, Ali Bey'in e, bilmemesi gerekiyor. Yani onun şu an bilmesi gerekmiyor diye düşündük. Yani e,
Yormayın kendinizi Kenan Bey. Demek ki Ali Bey'in bilmesi, görmesi lazım değilmiş. Ayrıntılarda boğulmayalım.
Ben e, yanılmıyorsa siz Hakan baba. Öyle değil.
Evet, Hakan diye bir oğlum var.
Ya ben çok üzülüyor Hakan için.
Ya,
Berrin onun karısı çok üzüyor Hakan.
zaten o kız benim oğluma göre değil, ben onların evlenmelerini hiç istememiştim.
Ben hiç Hakan kimi bilmiyor. Başka birine aşık.
Ne demek şimdi bu?
Bir gün Hakan bizim eve geldi. Kapıda Ali konuştu. Cemile var o da geldi. Hakan kızmış bağırdı Ali'ye. Ahmet diye bir adam var. Hakan dedi ki Berin Ahmet'in evinde onunla beraber ne arıyor evin adresi söyleyin bana. Sonra hep beraber gittiler. Sonra ne oldu bilmiyor ben ama ben anlıyor. Ben çok üzülüyor Hakan.
Demek öyle. Demek oğlum bu durumlara düşürüldü ha.
Yazık.
Ama bunun hesabını soracağım onlara. Bu yaptıklarını fitil fitil burunlarından getireceğim onların. Pardon. Neyse, müsaadenizle.
Ekrem Bey'in yarasını öyle deştin, onu öyle doldurdun ki sana hayran olmamak elde değil.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.